Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Melek Star hediyesi açacağım şimdi.
Who ordered a swift demise?
Şunlar da geldi. Bu arada etkinlik bitti diyor. Son etkinlik bitti, alabileceğin ödüller var diyor. Ama böyle bir ekran çıkıyor karşıma. Tam göstermiyor. Bu bir hata galiba. Böyle bir şey yapması saçma bence. Direkt star hediyesini göstermesi lazım ama göstermiyor. Kafasına göre şey yapıyor. Ödül veriyor. Bu arada şu Korkunç Şövalye Draco kostümü indirime girdi. Eğer almak istiyorsanız alabilirsiniz. Ben almayacağım. Zaten elmasım da yetmiyor. Bu arada yeni mücadele gelecek, haberiniz olsun diye söylemek istedim. Yuki Kit kostüm mücadelesi olacak. 20 saat 37 dakika olacak.
Outback Roll, City foes!
Onu da söylemiş olayım şimdiden. Evet, burada normal star hediyeleri var. Yani o kostümü aldıysanız bastırın. O sizde kalacak. Alamadıysanız geçmiş olsun. Bu arada şeyde var mıdır ya? Bastıra bakacağım ama bastırı bulamadım. Heh. He, buraya eklenmemiş. Tamam. Bu arada şeytan mücadelesi de gelecek. Şeytan star hediyelerini açabileceğiz. Bu da Ağustos'un sonuna doğru olacak. Onu da söylemiş olayım. Gerçi daha önceki videoları izlediyseniz videolarımı orada duymuşsunuzdur illaki.
Ice Queen,
Ben de başka bir karakter alacağım şuradan. Tara 30'da 30'da. 30. kademede. 30. kademede zaten zorlu rakipler çıkıyor. Biliyorsunuzdur zaten. Söylememe gerek yok. Ya şu Buster kostümünü 3. hesabımda alsaydım iyi olacaktı ama. Bir de ikinci hesabımda iyi olacaktı ama olmadı maalesef. Bir dahakine yaparlarsa gene melekle şeytan star hediyeleri açma olayı yaparlarsa öyle alabilirim.
Ki yapacaklar gibi geliyor bana. Öyle hissediyorum. Yani bu yılda yaptıklarına göre diğer yılda yaparlar diye düşünüyorum. Eğer devamı gelmesini istiyorsanız yoruma bolca şey yazın. Melek Star hediyesi ve Şeytan Star hediyesi olsun diye yazın. Ki ben de bileyim. Şimdiden söylemiş olayım bunu. Bence bu yıl Melek Star hediyesi daha şanslıydı. Bayağı hoşuma gitti Melek Star hediyesi. Bakalım Şeytan Star hediyesinde neler olacak. Umarım abuk subuk şeyler çıkmaz da. Fang'in kostümünü verecek bu arada. Çok Star hediyesi açarsak aynı şeydeki gibi. Kutsanmış Buster kostümü var ya. Onun gibi. Oha lan yavaş. Fang yavaş ol. Bös lan. Ya ben Tara'yı almayacaktım ki. Bu arada en güzel Cini kostümü bu. Melek Cini kostümü. Bu biraz şeye de benziyor. On yüzlü Grom kostümü var ya. Ona da benziyor. Hadi. Messi hadi. Oynamayacaksan atacağım. İyi, oynamayacakmış herhalde. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız müthiş olur. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Bunu da söyledikten sonra akşam görüşürüz. Bay bay. Yeni attığım videolara da bol bol like atarsanız müthiş olur. Yeni attığım şeyleri de YouTube'un topluluk kısmında resimler var ya, onlara da güzel beğeni atarsanız müthiş olur. Onları özenle çiziyorum. Onu da söylemiş olayım. Fark ettiğiniz gibi her detayını özenle yaptım. Yani hiçbirini de şey yapmadım. Özensiz yapmadım hiçbirini. Bunu da söyledikten sonra yarın ve akşam görüşürüz. Bay bay.